Olarak rakamları az çok yorumlama, analiz etme e, gücü hamdolsun e, az çok olan birisi olarak ben şu cümleye e, katılamam. E, neyse aşının aleyhinde konuşun kardeşim. E, ben bu cümleye katılamam. Bu ağır bir vebal ve sorumluluktur. Şöyle, e, şimdi okullar açıldı. Bir de aynı o faktörlerin arasında okulları katalım.
Tabii onu da soracağım. Tam o da evet sırada var.
Okul, yani okullar da açıldı. Güzel. Fakat e, biz mesela şu şartı koşmuyoruz. Veliye veya e, öğrenciye herhangi bir icbarda bulunmuyoruz. Biliyorsunuz bunların yönetmelikleri, bunlarla alakalı e, kamuoyu açıklamaları yapıldı. Fakat bu yalnızca sizin hukukunuzu ilgilendiren bir husus değil Ömer Faruk Bey. Bunu hep başından beri söyledik. Bu aynı zamanda yanı başınızdakini ilgilendiren bir hukuk. Şimdi geçtiğimiz programlarda bir e, rakam e, söylemiştik. Bunu tekrar teyit edelim. O rakam şu. Aşının ne kadar faydalı zararlı olduğu e, kamuoyunda tartışılabilir. Bunun tartışması yapılabilir ama e, sondan başa doğru gidelim. Hastanede yatanların, yoğun bakım, entübe veya serviste yatanların yüzde doksan beşi hiç aşı vurulmamış olan kişiler. Bir dakika, burada o zaman bir yanlışlık var. Yani ben kalkıp da yüzde doksan beşi aşı vurulmamış bir şeyi siyasi olarak, neyse bu konuda da konuşmamız lazımmış, aşıda vurulmayın diyebilir miyim? Ha, aşı konusunda herkesin tercihi var. Sinovac olanlar var, Sputnik olanlar var bulduklarında, BioNTech olanlar var. Yani orada e, kimsenin tercihine falan karışılmıyor. Ama e, hatta tercihini siz yapın, o ondan e, vuralım deniyor. Ama kalkıp da böyle bir şeyin siyasiler e, aşının aleyhine konuşabilir mi bu tablonun karşısında? Yani buradaki yanlışlık, temel yanlışlık e, bir de çok egzajere edildi. Yani o e, Sayın e, Fatih kardeşimizin söylediği e, böyle tam görünürlüğü çok, e, <laughs> çözünürlüğü çok yüksek bir cümle de e, ama bunlar doğru şey olarak görmüyoruz.
Biraz panik de oluştu.
Panik de olur. Yani bu, bu doğru bir yaklaşım değil. Tamam, siz şüphe ettiğiniz bir aşıdan vurulmayın. BioNTech mi diyorsun? Vurulmayın. Sputnik mi diyor? Ya vurulmayın. Ama mutlaka bir aşı olmanız lazım. Yani aşı karşıtlığı olmak e, şu anda e, doğru değil. Tamam, şey deniyor. Yani Çin aşısı için e, deniyor ki Sinovac'a hiç böyle bir zararı yok deniyor. Ondan vurunun ama mutlaka vurunun. Yani o aşıya da hadi diğerinde üç göz çıkıyor. E, bu, bununla, bununla <laughs> alakalı bir şey yok.
Çin aşısı için koruyuculuğu da çok yüksek değil, yani tesiri de çok yüksek değil deniyor.
Yok. Rakamlar diyor ki yüzde seksen iki seksen beş arası e, iki tane e, Sinovac vurulmuş birinin e, koruyuculuğuyla alakalı e, rakamlar hepsi ortada.
BioNTech'in daha yüksek deniyor, doğru mu?
E, daha yüksek, yani iki tane BioNTech'in yüzde doksan beşler doksan altılar civarında, iki e, Sinovac artı bir BioNTech'in de yüzde doksan üç doksan dörtler civarında olduğu çıkartıldı. Şimdiye kadar gelen istatistikler arasında. Ama bir şey.
Bu iki veya üç daha da artabilir mi efendim? Yani çünkü gitgide de ona doğru da evriliyor.
Şu anda e, rakamlar e, yüz dört buçuk yüz beş milyon e, e, aşıya ulaştık. seksen beş seksen altı milyon civarında birinci e, doz aşısını vurulmuş olanlar var. E, ama bütün bunların her birisini e, biz e, doğru yorumlamak zorundayız. Ben bu rakamların sonucunda aşı vurulmamak diye bir e, sonuç çıkartamıyorum. O yüzden yani siyasiler de bu konularda konuşsun, yaklaşımını tam tersi siyasiler aşı vurulmamak konusunda değil, aşı vurulmak konusunda konuşmalılar diye söylemem lazım. Yani tam tersi.
Hmm, tam tersi diyorsunuz siz.
Tabii tabii yani bu, bu doğru bir yaklaşım olmaz. Bunun vebaline e, kimse de giremez. E, ama buna rağmen e, bir kişi ben aşı vurulmayacağım diyorsa, bunu genellemeden kendi şahsi tercih olarak diyorsa biz bunu icbar edebilir miyiz? Zorlayabilir miyiz? Zorlamıyoruz da zaten. Vurulmayabilirsin ama geçenlerde bir okulda bir, bir çocukta şey çıktı. E, pozitif vaka çıktı. İki haftalığına işte o, o sınıf eğitimi durdurdu. Yani bu, bu burada da bir aksaklık var diye düşünüyorum. O yüzden yalnızca kendimizle alakalı değil, bu işin hukuku aynı zamanda e, etrafımızdakilerin hukukuyla da e,